Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim. Sökül paraları.
Hadi lan moloz, defol!
Aa! Oh!
Dersiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedi.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör.
Belki alırsın.
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldum değil mi onu?
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
Uh!